Hikmet Aksoy evi. Burası da bahçesi. Hikmet Bey neredesin? Oo. Kamera da takmış. Manzara güzel. Olmuş bir mahalle. Ustam kolay gelsin. Kimin bu ev kimin? Bu ev kimin kimin? Kime yapıyorsun ustam?
Ertan, Ertan.
Ha, Ertan Yığman.
Ha.
Evet. Ertan Yığman'ın evi yapılıyor, beton dökülüyor. Hayırlı ve uğurlu olsun diyek.
Yine Hayrettin Usta yapıyor ha.
Hayrettin Usta yapıyor, evet evet.
Yırtıcı, yırtıcı.
Zaten burada evleri hep Hayrettin Usta yapıyor.
Ha yırtıcı ama. Aslanlardan geliyor soy ismi.
Öyle mi?
Ha ha.
Oldu.
Hadi görüşürüz.
Hadi kolay gelsin. Bu da Ertan'ın eviymiş. Hayırlı ve uğurlu olsun Ertan Bey. Geldim ama. Geldim geldim. Arkadaş çağırıyor beni, geç kaldık. Evet, Tokat Erbaa Gümüşalan köyünden Ankara'da ikamet etmekte olan Ertan Yığman yaptırıyor ev. Allah olmayanlara, isteyenlere nasip etsin diyelim. Hoşça kalın.
Çekiyorum abi, çekiyor mu?
Çekiyorum, çekiyorum. Hadi kolay gelsin. Kolay gelsin.
Allah razı olsun. Bir merdiven.